Anla ki üstüne de şeker attım mı hiçbir şey çıkmaz.
on bir ayın sultanı geldi gidiyor. Ee, bize tatlı bir telaş var. Biz de işte çocuklara bayram alışverişine çıktık. Ailemizle beraber bir alışveriş yapmak istiyoruz. Ee, yoğun, kalabalık. Ee, eski günleri aratmayan bir kalabalık var çarşıda. Eski günlerine döndüğünü düşünüyorum Kahramanmaraş'ın da tekrar. Valla ne isterlerse onları almayı düşünüyorum. Şimdi eskiden olsa ayakkabıydı, şuydu ama şimdi ne isterlerse onu almayı düşünüyorum.
Geçen yıla göre maşallah çarşımız yoğun, kalabalık, yani güzel. Esnaflar olarak memnunuz ama milletin alım gücü biraz düşük de olsa. Yani bayram alışverişi, insanlar yine ufak tefek bir alışveriş yapıyor. Esnaflar yüzü mutlu yani.
Her sene bu hareketlilik vardı. Ee, geçen sene bir kısmımız depremden dolayı dışarıda geçirdi tabii. Bu sene çok şükür kalabalığı daha da çok hissettik. Tabii bunun bir de şu var. Aşağıda çarşımız kalmadı biliyorsunuz. Hep yıkıma uğradık. Kapalı çarşı olarak sağlam Allah'a şükür burası. Biraz da onun kalabalığı var. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Biraz da onun kalabalığı var. Çok şükür toparlanmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ. Ee, iyi. Son iki gün daha da iyi olacağını düşünüyoruz. Şu an iyi, memnunuz. Daha da iyi olacak. Son iki gün Arefe günü daha burası inne atsan yere düşmez. Daha kalabalık olacak inşallah.